Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İtiraf ettiler. Türkiye'ye karşı kurduğumuz ittifaklar çok çabuk bozuldu. Türkiye-Birleşik Arap Emirlikleri ilişkilerinin son dönemde sıklaşan üst düzey ziyaretlerle ivme kazanması Yunanistan'da tedirginliğe yol açtı. Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri'nin savunma sanayi alanında yaptığı anlaşmalara dikkat çeken Yunan basını, iki ülke arasındaki işbirliğinin Atina-Abu Dhabi ittifakını geçersiz kılıp kılmayacağı sorusunu gündeme taşıdı. Yunanistan'ın Körfez ülkeleriyle kurduğu ittifakın Türkiye'ye karşı kurulduğunu itiraf eden Yunan basını, Atina'nın Körfez ülkeleriyle Türkiye'ye karşı ortak bir cephe oluşturduğuna inandığını, ittifakların çok çabuk bozulduğunu dile getirdi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Yunanistan'la bir savunma anlaşması imzaladığı varsayılıyor. Kime karşı savunma yardımı? Tabii ki Türkiye'ye karşı. Birleşik Arap Emirlikleri öncelikle Türk savunma sanayisine yatırım yapmaya istekli olduğuna göre bu anlaşma ne kadar sürebilir? Tabii ki bu Atina için çok büyük jeopolitik bir yenilgi ifadelerini kullandı. Ankara ile Körfez ilişkilerinin normalleşmesinin yanı sıra Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'ye milyarlarca dolar yatırım yaptığına vurgu yapıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.